Kadın mı yoksa erkek mi? İlk buluşmada hesabı kim ödemeli? Masanın hesabı istenince taraflar arasında bir anda soğuk rüzgarlar esiyor. Yıllardır sorulan bu soru insanları da ikiye bölüyor efendim. Peki sizce hesabı kim verecek? Sokağa sorduk, bakın nasıl cevaplar aldık.
Birader.
Paylaşalım.
Rica ediyorum.
Ne kadar hesap?
Hesap gel buraya gel.
Bence erkekler ödemeli.
Kimin bütçesi müsaitse o.
Kadın mı erkek mi yoksa ikisi birden mi? Sizce masanın hesabını kim ödemeli?
Kadın da ödeyebilir, erkek de ödeyebilir.
Hesabı kim ödemeli? Yıllardır tartışılıyor fakat masada çıkan tartışmalar kimi zaman yemek masasında iştahları kaçırıyor.
Kimin cebi doluysa o ödesin.
Garson hesabı alabilir miyiz ya?
Buradan alın, buradan alın. Buradan alın. Buradan.
Hesap ödemek için yarışanlar kadar ödememek için farklı yöntemler geliştirenler de var.
Uzun uzun süren sessizlik, dakikalarca süren cüzdan arama faslı. İşte bunların hepsi hesap ödeme gerginliğinden.
Daha önce hesaplar daha fazla olduğu zaman herkes ben ödeyeceğim muhabbeti yapıyordu. Şu anda biraz zam geldiği için biraz sıkıntı oluyor.
Bir şey değil ya. Oğlum bu hesap ne? Hayır ne oluyor yani anlamadım. Oturduk sandalyeleri mi yedik, ne yaptık?
Erkek ödemeli. Bayanlar ödemez bence.
Bir taraf ödeyecek diye bir durum yok. İki taraf da ödeyebilir.
Bir restorana götürüldüğünde bir erkek tarafından hesabı vermem. Niye vereyim? Beni sen restorana götürüyorsun, hesabını da vereceksin. Ha böyle konuşunca da diyorlar ki sen çok maddiyatçısın. Ay ne maddiyatçı olacağım ya. Ay ne maddiyatçı olacağım ya. Fakirlerin işim olmaz yani, bu kadar net söylüyorum.
Erkeğin kadının yanında bir ağırlığı, bir duruşu olması gerektiği için bence.
Hayır bırakır mısın? Tamam.
Arkadaşları, çiftleri birbirine düşüren hesap kavgası biter mi bilinmez. Ama sokak orta bir yol bulunabileceği görüşünde.
Bunun için belli bir kural olmamalı.
Sizce?
Kimin parası çoksa ödesin.
Eşit, fark etmiyor. Bayan da ödeyebilir, erkek de ödeyebilir.
Dışarıdaki buluşmaların belki de en büyük sorunu hesabı kim ödeyecek? Öyle ki bu soru çoğu zaman tartışmalara bile sebep olabiliyor. Ben öderim. Çok teşekkür ederim.
Hayır biz ödeyelim. Ya geçen de sen ödedin.
Fırsat bu fırsat, ben giderim.